Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Ayıp değil mi?
Dolduruyorum.
Oo, kalabalık var. Görün.
Spike A'da düştü.
Evet, Sky keşke.
Merdivende Jet.
O neydi?
Sky flash kullanırsa.
Oğlum götüne kodumda ne varsa hep bütün ibnelik onda amına. Adamla savaşıyorum orada. Adam önümüzde. Gitmiş City'ye. Bok var City'de.
<laughs> Pardon abi. Gelme gelme gelme.
Gel de sikme amına koyayım ya.
Zayıf oynuyor.
Sky ölürsen hemen alacağım operatörümü kanka. Rahat ol. Korkma. Pikle.
Amına kodumun beleşçisi.
Korktum ya manyak.
Yakın yakın.
Ya abi kule arkası var, niye demiyorsunuz amına koyayım?
Spike A'da düştü.
Çanak tarafında. Abi bomba sende yine Said abi.
Lan bomba sende.
<laughs> Bamba baba. Aşağı kursana, nerelere gidiyorsun sen?
Ya.
Deme ya.
Eyt be, yine bak be.
Adam.
Merhabalar Tacik Bey. Merhabalar Uygar Bey. Nasıl buluştuk biz ya?
Hele Red seni hiç sevmiyorum ben.
Sabah sabah zaten 10 kişi oyun oynuyor.
Niye seviyorum?
Kanka ben seni çok seviyorum.
Ay yerim seni.
Ben seni
Oğlum ses duyamıyorum ki o dinden, şuna bak. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış ama.
Normal bir insan sinirlenir yani. Karşısındaki bir kadına karşı o lafları ediyor.
Oğlum ben Sage almıştım. Nasıl Raze oldum lan?
Trolleme.
O da arkadaşı falan mısınız siz?
Evet.
Ya değiliz oğlum, ben Ankara'da okuyan bir insanım.
Erzincan'da Binali Yıldırım Üniversitesi'nde okuyorsun.
<laughs> Binali Yıldırım Üniversitesi nerede onu bile bilmiyorum. Biz nereden arkadaşız?
Oğlum o da arkadaşıyız ya amına.
Okulda nerede?
<laughs> Arkadaşıyız diyor. Adam kaç ping alıyor? Ben 25 ping alıyorum. Adam 50 ping alıyor.
Av başladı.
Adam spike kuruyor lan.
Nereye kurdu lan?
Görmedin mi?
Arkadan gelecek.
A'ya.
Ah siktir. Abi koşuyoruz.
Gidiyorum ben A'yı çözmeye.
Git git. Lan B'ye kurmuş B'ye.
Hadi hadi hadi.
Emin misin?
Bir oraları dolaş öyle.
Az kaldı. Ben kaçar.
Harbi B'ye kurmuş.
Ayakta kalan son
Hadi hadi hadi.
Şuradan bir duvar aç B'ye doğru.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Helal be sana.
Canım çekiyor harbiden ya.
Mit mit.
Şimdi taktiğe iyi bak.